Tenis sporunda Türkiye'de öncüyüz. Ali Bey Hotels ve Resorts olarak dünyanın en büyük tenis oteliyiz. Dünya standartlarında 100'den fazla tenis kortumuzla tenisi Türkiye'ye sevdiren bir markayız. Merhaba, ben Hakan Erçağ. 15 yıldır Ali Bey Club Manavgat'ta çalışıyorum. Şu anda etkinlik ve eğlence müdürü olarak görev yapıyorum. İşim misafirlerimizin hem gündüz hem de gece aktif ya da dinlendirici şekilde eğlenmelerini sağlamak. Ayrıca tesisimizde düzenlenen turnuva ve organizasyonların sorunsuz bir şekilde gerçekleşmesinden de sorumluyum. Animasyon, tenis, aquapark ve fitness departmanları da müdürlüğümüz bünyesinde yer alıyor. Tenise olan tutkumuzu sunduğumuz imkanlar ve ev sahipliği yaptığımız uluslararası turnuvalarla dünya sahnesine taşıyoruz. Her yıl Fed Cup, Davis Cup, Master Dünya Şampiyonaları ve Tekerlekli Dünya Şampiyonaları gibi prestijli organizasyonlara ev sahipliği yapıyoruz. Sporun her alanında yenilikleri takip ediyoruz. Padel ve pickleball gibi yeni nesil raket sporları için de altyapı sunuyoruz. Bunun yanı sıra tekerlekli sandalye tenisine yaptığımız yatırımlarla tenisin engel tanımayan bir spor olduğunu vurguluyor ve herkesin eşit şartlarda oyunun içinde olmasını sağlıyoruz. Ali Bey Club Manavgat ailesi olarak her misafirimizi en iyi şekilde ağırlamak için çalışıyoruz ve işimizi tutkuyla yapıyoruz. Gürok Grup çatısı altında bu muhteşem ailenin bir parçası olmaktan büyük mutluluk duyuyorum.